Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi gökyüzünün altında çiçeklerle süslü şirin bir köy varmış. Bu köyde minicik bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Kırmızı Başlıklı Kızmış. Uzun, dalgalı altın sarısı saçları omuzlarına dökülür, güneşte parıldarmış. Mavi gözleri gökyüzü kadar parlakmış. Üzerinde hep en sevdiği beyaz dantelli elbisesi olurmuş ve başında tabii ki parlak kırmızı başlığı. İşte bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Annesi çok güzel, çok nazik bir kadınmış. Bir sabah küçük kızının karşısına geçmiş ve eline bir sepet vermiş. Sepetin içinde sıcacık çörekler, bal ve bitki çayı varmış. "Canım kızım," demiş annesi. "Büyükannen hasta. Bu sepeti ona götürür müsün? Ama unutma, ormanda yolunu sakın kaybetme ve kimseyle konuşma, tamam mı?" Kırmızı başlıklı kız başını sallamış, sepeti eline almış, kırmızı başlığını takmış ve yola çıkmış. Ormanda kuşlar şarkı söylüyor, kelebekler dans ediyormuş. Küçük kız neşeyle yürüyormuş ama birden karşısına gri tüylü, kurnaz mı kurnaz bir kurt çıkmış. Kurt tatlı bir sesle sormuş: "Nereye gidiyorsun küçük hanım?" Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü unutmuş. "Büyükanneme gidiyorum. Büyükannem hasta, ona yiyecek götürüyorum," demiş. Kurt hemen sinsi bir plan yapmış ve ormanda kısa yolu seçerek büyükannenin evine doğru koşmuş. Ama ormanda yalnız değillermiş. Yakınlarda cesur bir avcı geziyormuş. Sırtında tüfeği varmış. Kurt, büyükannenin evine kırmızı başlıklı kızdan önce ulaşmış. Büyükanneyi kandırmış ve dolaba saklamış. Sonra büyükanne gibi yatağa uzanmış, büyükannenin gözlüklerini takmış. Az sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. "Ben geldim büyükanne," diyerek içeri girmiş ama bir gariplik varmış. Kırmızı başlıklı kız sormuş: "Büyükanne, kulakların ne kadar büyük?" Kurt cevap vermiş: "Seni daha iyi duyabilmek için, tatlım." Kırmızı başlıklı kız yine sormuş: "Gözlerin ne kadar büyük?" Kurt cevaplamış: "Seni daha iyi görebilmek için." Kırmızı başlıklı kız bu sefer, "Dişlerin ne kadar sivri," demiş. Kurt bağırmış: "Seni daha iyi yiyebilmek için." Bir anda kurt, kırmızı başlıklı kızın üzerine doğru zıplamış. Ama tam o anda kapı hızla açılmış. Cesur avcı içeri dalmış, tüfeğini doğrultmuş, kurdu kovalamış, uzaklaştırmış. Kırmızı başlıklı kız biraz korkmuş ama dolaptan büyükannesi çıkınca içi rahatlamış. Büyükanne torununu kucaklamış. "Tatlım, çok korktum ama şimdi buradayız," demiş gözlüğünün ardından gülümseyerek.
Kırmızı başlıklı kız da büyükannesinin boynuna sıkıca sarılmış. Avcı gülümseyip ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Kırmızı başlıklı kız mı? O günden sonra ormanda hep dikkatli yürümüş ama en önemlisi sevdiklerinin ne kadar kıymetli olduğunu hiç unutmamış. Ve masal burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de sevdiklerinin başına.